Evet. Atahan, evet. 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 Bravo, işte bu. Vur. Vur. Evet. Oh, wow. Un, dos, tres. Rocky'nin Türk versiyonu geldi. Çok hain vuracak. Vur. Oh, oh. Uh, bileğim kopacak neredeyse sayın seyirciler. Her vurduğu yumruk yaklaşık bin kilo. Bin kilo. Ey. Çok fena vuruyor. Aman Allah'ım. <laughs> Evet. Ee, oo, rakibi de orada.
Aç şunu.
Ha, ne oldu?
Aç.
Aç onu. Bileğin mi ağrıdı? İki de kum torbasına vur.
Neyse biraz.
Vur.
Oh. Oh.
Vur.
On yedi buçuk var bak şurada.